Okyanuslar dünyadaki en inanılmaz yerlerdendir ve sadece çok güzel olmakla kalmaz, aynı zamanda son derece tehlikelidir. Hepimizin okyanuslardaki köpek balıklarından, devasa ahtapotlardan, şiddetli fırtınalardan ve Bermuda Şeytan Üçgeni'nden haberimiz var. Ama okyanuslarda bunların hepsinden daha korkunç ve tehlikeli bir şey daha bulunuyor. Haydut dalgalardan bahsediyorum. Mignonne isimli 4 kişilik bir yat, Güney Afrika'da Ümit Burnu'ndan geçtiği sırada bir fırtına patladı. Ancak yat fırtınayı başarılı bir şekilde atlattı. Akşama doğru azalan rüzgarlarla deniz süt liman bir hal aldı ve fırtınadan sonra yorulan ekip dinlenmeye çekildi. O anda birdenbire 12 metre boyunda bir dalga belirdi ve korkunç bir güçle yatın üzerine indi. Yat ne yazık ki bu dalgaya yenik düşüp battı. Neyse ki yolcular bir filikaya binerek kurtulmayı başardı. Olayı takip eden 24 gün boyunca açık denizde sürüklendiler ve nihayetinde bir gemi tarafından kurtarıldılar. Ancak hayatta kalan yolcuların devasa dalga hakkında anlattıkları hikayeye kimse inanmadı. Bu hikaye bir gerilim filminin senaryosu değil, 5 Temmuz 1884 tarihinde meydana gelen gerçek bir olaydı. Şimdi açık denizde modern bir yatta yelken açtığınızı düşünün. Güneş ışıl ışıl parlıyor. Gökyüzünde tek bir bulut dahi yok. Deniz kristal berraklığında ve sakin. Böylesine bir tatilden daha güzel ne olabilir? Aniden çok güçlü bir uğultu sesi duyuyorsunuz. 2-3 saniye içinde denizin sakin yüzeyinden 10 metre boyunda dev bir dalga beliriyor ve yatınıza çarpıyor. Neyse ki yatınız alabora olmamayı başarıyor ve dalga göründüğü gibi aniden kayboluyor. Bu bahsettiğimiz olay 17 Haziran 2018 tarihinde Calarian yatının sahibinin başına gelen gerçek bir olay. Bu dalgaların beyaz, haydut, avare, canavar gibi farklı isimleri var. Fransızlarsa bu dalgaları eşek şakası diye adlandırıyor. Şaka dedik ama maalesef bu dalgaların gülünecek bir yanı yok. Çünkü bu tip dalgalarla karşılaşmak genellikle gemilerin batmasıyla sonuçlanıyor. Deniz kızları, deniz canavarları, Poseidon'un öfkesi, insanlar eski zamanlarda devasa dalgaları böyle tarif ederdi. Kristof Kolomb bir doğa olayı olarak haydut dalgalar hakkında notlar almış ilk kişiydi. 1498 yılının Ağustos ayında gemisiyle Batı Hindistan ya da daha sonra anlaşıldığı üzere Amerika kıyılarını keşfettiği sırada mürettebat aniden sağır edici bir kükreme duymuştu ve ardından ortaya yaklaşık 27 metre boyunda bir dalga çıkmıştı. Neyse ki dalga geminin yanından geçmiş ve Kolomb yoluna devam edebilmişti. Bundan sonra bu doğa olayı hakkında birçok rapor kaydedildi. Ancak kimse denizcilere inanmadı. Kabus gibi dalgalara tanık olduğunu iddia eden herkese verilen tepki genellikle deniz kızları, kraken ve şimdi de canavar dalgalar mı? Hadi ama beyler oluyordu. 1942 yılında İngiliz gemisi Queen Mary'nin üzerine aniden yaklaşık 23 metre boyunda bir haydut dalga çarptığında bile olayı yaşayıp anlatan 15.000 kişi çok ciddiye alınmadı.
Haydut dalgaların özel aletler kullanılarak resmi olarak kayıt edilebilmesi ise 1995 yılını buldu. O gün yaklaşık 26 metre boyunda bir dalga Norveç gaz platformu Draupnir'a çarptı. Avrupa Birliği bu dalgaların doğasını incelemek için 2000 senesinde MaxWave adında uluslararası bir projeyi hayata geçirdi. Bu projenin bir parçası olarak bilim insanları uzaya dünyadaki okyanusları izlemekle görevli iki uydu fırlattı. Ancak bu proje cevaplardan çok sorulara yol açtı. Özel bir teoriye göre bu dalgalar ne kadar büyük olursa meydana gelme olasılıkları o kadar düşüktür. Yine de MaxWave'in uyduları boyları 25 metre olan dalgalar bile kaydetmeyi başarmıştı. Fakat olayın en ilginç kısmı şuydu. Teoriye göre bu tip dalgaların her 200 yılda bir ortaya çıkıyor olması gerekiyordu. Ancak uydular operasyonun ilk 3 haftasında 10 tane canavar dalga keşfetmişti bile. O zamandan bu yana 22 yıl geçti ve hala bu dalgalar hakkında çok az şey biliyoruz. En kötüsü ise bilim insanlarının bu dalgaların ortaya çıkışını önceden nasıl tahmin edecekleri konusunda hiçbir fikirlerinin olmaması. Ancak modern radarlar ve sonarlar sayesinde bu dalgaların boyutlarını kaydetmeyi başardık. Bulduklarına göre bu dalgaların yükseklikleri 12 ila 50 metre civarına, hızları ise saatte yaklaşık 100 kilometreye kadar ulaşabiliyor. Ömürleri ise 20 saniye ila 2 dakika kadar oluyor. Fazla bilgi olmamasına rağmen bilim insanları bu dalgaları 3 türe ayırmayı başardı. İlk türü klasik beyaz dalgalardır. Bu arkadaşlar sadece bir fırtına sırasında değil, aynı zamanda sakin bir denizde de ortaya çıkabilir. Beklenmedik bir şekilde ortaya çıkarlar, sonra aniden suya geri dalarak artlarında kalıntı bırakmadan yok olurlar. İkinci türün ismi üç kız kardeştir ve tahmin edeceğiniz üzere bunlardan biri diğerlerinden daha büyük olan ardışık 3 dalga şeklinde oluşur. Bu tip dalgalara yakalanacak olursa büyük bir süper tanker bile ağırlığının altında parçalanarak batabilir. Üçüncü tür ise canavar dalgadır. Bu arkadaşlar üç türün arasındaki en tehlikeli ve tahmin edilmez olandır. 15 katlı bir bina düşünün. Herhalde bu dalganın görüntüsü muhteşem olurdu ama onu gerçek hayatta hiç görmek istemezdim. Her neyse, YouTube'da haydut dalgalarla ilgili birçok video izleyebilirsiniz. Ama tabii ki önce bizim videomuzu izleyin ve araştırmaya sonra devam edin. Bu arada her şey tamam ama yalnız başına takılan bu dalgaları kışkırtıp başlatan şey acaba ne olabilir? Kimse bunun sebebini tam olarak bilmiyor. Peki haydut dalgalar ve tsunamiler aynı niteliklere sahip olabilir mi? Hayır, alakaları bile yok. Tsunamiler sualtı depremleri sonucu oluşur ve kıyıya yaklaştıkça büyür. Bazıları bu dalgaların denizlerdeki yüzey akıntısının kuvvetli bir karşı rüzgarla karşılaşmasıyla ortaya çıktığına inanıyor. Diğerleri ise bu dalgaların sıcak ve soğuk akıntıların birbirleriyle çarpışması sonucunda olduğundan emin. Ancak bazıları da bu dalgaların yerçekimi anomalileri nedeniyle, yani yerçekimin ciddi derecede azalması veya artmasıyla ortaya çıktığına inanıyor. Bunların yanında bir de dalga etkileşimi teorisi diye bir şey var. Buna göre küçük dalgalar tıpkı bir kar topu gibi birleşerek büyük bir dalga oluşturuyor.
Ancak en ilginç teori dalgaların kinetik vampirizm nedeniyle oluştuğunu iddia ediyor. Evet, aynı Drakula gibi. Bu teoriye göre dalgalar belirli doğal koşullar altında birbiriyle kinetik enerji alışverişi yapma yeteneği kazanır. Bütün o dalgalar arasında da diğerlerinin enerjisini emen bir vampir dalga bulunur. Vampir dalga yeterli enerjiyi biriktirdikten sonra bu enerjiyi suya geri salar. Bu teori dalganın çarpma kuvvetini ve aniden ortadan kaybolmasını açıklamaktadır. Bazı deniz bilimcileri Atlantik Okyanusu'ndaki en gizemli yerlerden biri olan Bermuda Şeytan Üçgeni'nde gemilerin ortadan kaybolmasından haydut dalgaların sorumlu olduğuna inanıyor. Bu arada o bölgede periyodik olarak haydut dalgaların ortaya çıkması muhtemeldir. Ancak bu dalgaları üçgenin barındırdığı gizemlerin açıklaması olarak düşünmek pek mümkün değildir. Çünkü o bölgede gemilerin yanı sıra uçaklar da kayboluyor ve tahmin edebileceğiniz üzere bu dalgaların uçaklara kadar ulaşması pek olası değil. Bu gizemli olayın daha da tuhaf bir yanı ise bu dalgaların sadece denizlerde ve okyanuslarda değil, göllerde de karşımıza çıkıyor olmasıdır. Büyük göllerde bu tip dalgalara sayısız kez şahit olunmuştur. Kuzey Amerika'daki büyük göllerin en büyüğü olan Superior Gölü'nde ise 3 kız kardeşin birkaç kere yaşandığı görülmüştür. Denizciler haydut dalgaların yanı sıra daha korkunç bir doğa olayı olan deniz oyuklarından da bahsetmişlerdir. Şimdi bunun çok büyük bir dalga olduğunu düşünün. Ama tam tersine bu dalga suyun altına giderek denizde büyük bir oyuk oluşturuyor. Ancak sıradan dalgaların aksine bu tür oyuklar hiçbir zaman resmi olarak kayda alınabilmiş değildir. Gerçi haydut dalgalar da suda oyuklar oluşturarak benzer şekilde tehlikeli olabilir. Çünkü haydut dalgalar oluşurken etrafındaki tüm suyu çeker. Deniz tabanına indikçe bu oyuklar çok daha derin olabilir. Bu oyuklar bir geminin pruva veya kıç tarafında ortaya çıkacak olursa gemiyi anında batırabilir. Bence Jaws filminin yerini Dalgalar isimli yeni bir film almalı. Her an üzerinize gelebilecek gökdelen büyüklüğünde bir dalga varken köpek balıklarını kim umursar ki, değil mi ama? Bu arada Poseidon Macerası filmini hatırlayanınız var mı? Bu filmde okyanusta ilerleyen gemiyi alabora eden şey bir haydut dalgaydı. Haydut dalgaları önceden tahmin etmenin hiçbir yolu olmasa da biriyle karşılaşma riskini önemli ölçüde azaltabilirsiniz. Bunun için ilk olarak ziyaret etmek istediğiniz bölgenin tarihini ve meteorolojik kayıtlarını inceleyin. Şöyle ki haydut dalgalara çoğunlukla Afrika'nın doğu kıyılarında, Hint Okyanusu'nda ve Kuzey Atlantik'te rastlanmıştır. Bu arada günümüze kadar kaydedilen en büyük dalga 1985 yılında Fastnet Rock deniz fenerinde kaydedilmiştir. Bu dalganın yüksekliği 48 metre civarındaydı. Eğer haydut dalgalar sizi korkutmuyorsa ve denizlere yelken açmaya kararlıysanız o zaman havada meydana gelen değişimleri izlemeli ve en önemlisi de sık sık ufka bakmalısınız. Tekil dalgaları uzaktan seçebileceğiniz için onlardan kaçma şansınız olabilir. Bu arada eğer biri teknenizin yanından kıl payı geçerse ona el sallamayı da unutmayın.